Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber şişeyi vur yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi voleybol topu ile yakından uzağa kadar, yani tam bu bölgeye kadar, ta şu süt deposunun olduğu yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Şimdi şunu bir ayarlayalım. Şimdi geliyoruz. Şöyle topu uğraştı. Arkadaşlar yıkılmadığı için bir daha vuracağım. Tabii şu an yakın. Pek de sert vurmuyorum. Aga bakmadan da vuruyorum ya, vuramıyorum. Hastayım da. Hızlı vursan yıkılır. Arkadaşlar vurayım da kurtulayım. Ya voleybol topu ya ayağa pek gelmiyor. Vurdum ama yine yıkılmadı. Ne biçim şeysin? Az önce alıştırmalar yaptım. Hep vurdum arkadaşlar. Şimdi top kaçıyor ya. Vurdum. Şimdi bunu buradan şuraya şöyle. Ben de buradan böyle vuracağım. Çarptı. Ta nereye girdin arkadaş? Şimdi şimdi. Arkadaşlar zor olacağını düşünüyorum. Voleybol topu çünkü. Yıkıldı ve arkadaşlar şimdi bir kez daha uzaklaştıracağım. Arkadaşlar ikidir elimi kameraya koyuyorum çünkü bazı önemli şeyler var. O yüzden yani ta buradan arkadaşlar şuradan buraya getirdik. Olmadı. Şimdi ben bir daha kamerayı kapattım. Bak. Şişe burada.
Şuradan vurdum yine arkadaşlar. Şimdi bir uzaklaşacağımız yer ise bura. Halının son bölgesine geldik. Şimdi diğer halıya geçeceğiz. Bu halı ikişerli arkadaşlar. Bir şişenin olduğu yer ayrı, bir de ta şu taraf var. Orada ayrı. Sıyırdı arkadaşlar. Yırttık diyebiliriz. Normalde okuldaydım arkadaşlar da hastayım, o yüzden gitmedim. Video çekiyorum şimdi. Zaten sesimden anlaşılıyordur. Vurdum yine arkadaşlar ve şimdi halının bir ucunu tamamladık. Bir ucu da şimdi buraya geldi. Gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Şimdi ben şişeyi gösterirken de zor oluyor. Olmadı. Arkadaşlar az yakınlaştırayım bence kamerayı. Pek gözükmüyor. Şimdi mutfağa gireceğim. Mutfak kaçtı top, o yüzden kapattım kamerayı. Yanlış rastgele attım. Şey vurdum. Yani bilerek böyle attım. Şeye geldi. Arkadaşlar aradaki mesafeye bakın. Ben buradayım. Ben buradayım. Ta parkeyi geçiyorum. Kanepenin o tarafına gidiyorum. Buradan ta vurmaya çalışıyorum. Üf, olmadı arkadaşlar. Zor arkadaşlar. Şimdi ise ayağımı vurdum ya. Yine mutfak kaçtı. Kapatıyorum. Arkadaşlar bakın buradayım. Arkadaşlar bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Like atmayı. Mutfağa kaçtığı için kapattım kamerayı, açtım.
Vuruyorum. Arkadaşlar değdi ama yıkılmadı. O yüzden arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar bunu da yuvarlamak istiyorum. Arkadaşlar bu top pek ayağa alışkın değil ki ya. Bu renk size hatırlıyor, hatırlatıyordur biliyorsanız eğer. Yanlışlıkla şişeli geldi top. Şimdi buraya kadar geldik. Şimdi aradaki mesafeye bak arkadaşlar. Bir de ben iyice uzaklaşıyorum, zorlu oluyor. Vurdum arkadaşlar. Bakın. Şimdi ise ikişer ikişer atlıyoruz. Yaklaştık artık sonlara.
Her şey Benim kocam var, başka ne olabilir? Oğlum var ya, oğlum var. Yok, başka kimseye ihtiyacım yok. Yok, hiç kimseye ihtiyacım yok. Sen ağlama, üzme sen daha. Oğlum İnşallah bak senin bir tane oğlum var ya.
Evet. Şimdi. Abi sıyırdı ya. Gördünüz seniz arkadaşlar. Şimdi şey mutfağa girdiği için kapatıyorum. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Uf. Ayağım geldi yanlışlıkla.
Kurban olurum, ağlama. Hayat çok enteresan olaylar geliyor insanların başına vallahi yani.
Şimdi şöyle.
Ne diyeyim, bir şey diyemiyor insan.
Arkadaşlar ilk güzel gidiyor, sonra dönüyor. Şu, şu araya girdi mi dönüyor arkadaşlar. Tam atmam atıyorum aslında tam. Parkeye çıktık diye. Şöyle. Arkadaşlar geldim. Parkeye çıktım. Bakın normalde top buradaydı. İyice zorlaşıyor. Bak. Bir saniye arkadaşlar. Şu halıyı düzelteyim. Şimdi normal bize geri döndük.
Evet arkadaşlar, halıyı düzelttim. O yüzden birleştirdim ve rahatça girdi. Şimdi geliyoruz. Şimdi bir kez daha bunda şuraya atlayalım. Ee, son atışımız olsun. Bakın sona geldik. Zorlaştı. Ve olmadı. Tam on dakika oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Olmadı. Arkadaşlar az yakına gelmem lazım. Yoksa olmuyor. Şimdi son atış. Arkadaşlar iki döndü, geri yıkıldı arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bitirdik. Eğer böyle serinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.